Tempo, tempo.
Kırma kolları, kırma. Kırma, kırma kolları. Evet.
Daha çabuk, daha çabuk.
Oğlum bunlar iyice tehlikeli olmaya başladılar ha.
Yok be oğlum. <laughs> Bakma sen bunların Jackie Chan gibi davrandın Allah sen. Gerçek kavgada işler değişir değil mi psiko?
<laughs> Tabii canım. Alt tarafı bunlar bayan. Bunlara bir kodun mu anında uçar. <laughs>
Kırmızı kuvvetler pozisyonunu aldı komutanım.
Tamam, aferin. Şunu iyi bilmeni isterim ki binbaşım, eğer senin kızlar bu işi de başarırsa...
Mavi kuvvetler pozisyonu aldı. Biz hazırız komutanım.
Tamam evladım. Ne diyordum? Ha, senin kızlar bu işi başarırsa raporum çok olumlu olacak binbaşım. Bilmeni isterim.
Sağ olun komutanım.
Sen de bil Bedri.
Emredersiniz.
Hadi bakalım. Başlayalım artık. Cümlenize başarılar.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun.
Binbaşım.
Binbaşım.
Dikkat!
Ya Demir abi.
Hı?
Ya elini korkak alıştırma ya. Bol bol sürsene şundan.
Saçmalama lan psikopat. Kolonya mı bu?
Aa, bir çalı geliyor.
Bakayım. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız komutanım.
Tut bakayım şunu. Hepiniz etrafımda toplanın şöyle.
Emredersiniz.
Gelin
Çabuk, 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 çabuk.
Şimdi beni iyi dinleyin. Biz buradayız. Mavi kuvvetler. Burası da düşman kalesi.
Peki burada ne var komutanım?
Orada bir bok yok. Geri zekalı. Bir kapa çeneni de beni dinle. Şimdi yapmamız gereken şeyi anlatıyorum. Beni dikkatle dinleyin.
İkişer kişilik gruplar halinde araziye böyle yılan gibi dağılıyoruz. Gece karanlığından istifade edip düşman kalesine saldırıyoruz ve kırmızı kuvvetlerin sancağını kapıyoruz. Böylece de kızlar evlerine gitmiş oluyor. Şşş, kesin salaklar, yerimizi belli edeceksiniz. Sorusu olan?
Hepsi aynı eve mi gidecek komutanım?
Evet çocuğum, hepsi aynı eve gidecek. Şimdi beni iyi dinle. Sana en önemli görevi veriyorum.
Yemin et.
Ekmek Musafçam. Oğlum bir dinle, şurada bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Sen burada Mavi Kuvvetlerin kalesinde kalacaksın ve sancağımızı koruyacaksın. Anladın mı?
Hayır.
Hancı bir, hancı bir, burası yolcu bir. Emredin komutanım. Tamam.
İşaret fişeğiyle başlıyoruz. Tamam mı? Tamam.
Anlaşıldı komutanım. Tamam. Mavi Kuvvetler.
Efendim?
Size güveniyorum. Daha doğrusu güvenmekten başka şansım yok. Ne olur bir sürpriz yapın da yapın şu işi. Kırmızı kuvvetleri bozguna uğratın. Bu yaştan sonra 3 tane kız çocuğuna madara olmayayım, gözünüzü seveyim.
Söz.
İşte başlıyor. Ne güzel. Hadi aslanlarım, size güveniyorum. Gösterin kendinizi.
Kadınlara ölüm yok!
Oha! Oha! O kadar da demedik. Manyak herif. Sakin ol. Burada bir komutan var. Demek ki emirleri de ben veriyorum. Hücum!
Allah Allah! Allah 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 Allah! Allah!
Yavaş lan! Oğlum parmağı yakalanacağız.
Allah Allah Allah! Allah! Yavaş Allah! Hayda! Allah Allah! Allah Allah!
Demek ki neymiş? Daha sakin taarruz etmek gerekiyormuş. Değil mi? Hıyar herif! Senin yüzünden ilk defa esir düştüm ya. Halime bak.
Ama benim öğrencim. Ben eğittim. Aferin asker, aferin.
Konuşmayın. Yürü, yürü hadi.
Abi niye böyle gidiyoruz ya?
Görünmemek için salak, hiçbir film izlemedim.
Of, gören gene görüyordur be abi.
Manyaklaşma oğlum, ben bile kendimi görmüyorum. Kim görecek Allah'ını seversen.
Kalk kalk. Kalkın hadi. Kalk kalk.
Selam ya.
Ne haber? Ne zaman başlayacak bu nane?
Kalk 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 hadi. Hadi kalkın yürü.
Ya sen birden vahşileştin, 2 dakika konuşamaz mıyız ya?
Yürü, yürü, yürü düş önüme.
Ama bak.
Usta, herkes kendi manitasını esir alacak ona göre ha.
Tamam lan, anlaştık.
Lan matkap, bu esirleri hemen teslim etmek zorunda mıyız acaba lan? Ne oluyor lan? Hı? Allah büyüksün ya Rabbi.
Ulan Erco anında çarpıldın ha.
Oğlum güleceğini kurtarsana lan beni.
Oğlum dur lan, çok komik görünüyorsun. Biraz daha tadını çıkarayım.
Eller yukarı.
Sen de eller aşağı. Sakın bir numara yapmaya kalkma.
Kimsin lan sen?
Kim o? Oradaki kim? Allah! Peki oradaki kim? Dur! Sana söylüyorum. Dur! Parola! Kim var orada? Parola! Demir abi! Sen misin abicim? Demir abi! Ha? Dur! Dur parola! Dur! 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 Bir durun ya! Bir durun Allah aşkına, bir durun! Durun ya! Dur! Dur!
Ruhi. Ruhi.
Ah! Arzucan! <laughs> Ben de düşman sandıydım ha. Ayıptır söylemesi, az kalsın korkudan geberip gidiyordum. <laughs>
Aslında biz de düşman sayılırız. Sizin sancağı almaya geldik.
Sahi mi? Madem o kadar istiyorsun, <laughs> al senin olsun.
Komutanın kızmasın?
Yok canım, bir şey demez o. Hem sancağı kimse almasın dedi. Sen vermeyeceksin demedi ki. <laughs>
Öncü bir, öncü bir, burası yolcu bir. Koordinatları ver, tamam. Öncü bir, cevap ver. Demir, neredesiniz evladım? Cevap versenize. Öncü bir, öncü iki, izci dört, gözcü beş. Lan biriniz cevap versenize lan. Eşek herifler, neredesiniz lan? Tamam.
Hepsi yakalandı binbaşım, tamam.
Nasıl yani? Hepsi yakalandı mı? Tamam.
Kız kıvrak yakalandılar binbaşım. Tamam.
Kız kıvrak mı? Zehroş?
Efendim Bediş.
Tüh be. Ne diyorsun binbaşım?
Eller yukarı diyorum binbaşım.
Ayıp oluyor ama. Dürtmeyelim ya.
Kızlar çok sevinecekler. Yürü!